Tembel tavuk olarak sık sık böyle alışverişleri yaparken de pazarlarda, esnaflara dolaşırken kasapta hijyenik bir ortamda alışveriş yapmasını öneriyoruz. Merdiven altından üretilmiş ürünlerin alınmamasına dikkat etmemizi istiyoruz. Et alıyorsak da lütfen eti bildiğimiz kasaptan alalım. Bizim bugünkü menümüzde dana ciğeri var. Yanında pilav yapıyoruz. Farklı soslarımız olacak. Ben şimdi bildiğimiz kasabı tanıtayım size.
İsmim İlker. Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi şöyle söyleyelim, hayvanların hepsinin bizde sertifikası var. Özellikle çiftliğimizde hepsi yetiştiriliyor. Yani bu besi çiftliğimizde veterinerlere kadar hepsi bakımından, kontrolünden hepsi sorumlu yani. Şöyle de söyleyeyim öncelikle mezbahadan, özellikle mezbahada daha dikkatli olunuyor. <clears throat> Mezbahada bütün ürünlerimiz kesildikten sonra buraya geliyor. Çiftliğimiz zaten kendimizin. Mezbahada kesim yeri de kendimizin. Özellikle doktorlar bakımından geçiyor. Ondan sonra buraya geliyor.
Şimdi halka merdiven altında böyle üretimler oluyor, satışlar oluyor. Bunun ne kadar tehlikeli olduğundan böyle bir iki cümle söyler misin bana?
Şimdi merdiven altı satışlarımızı şöyle söyleyeyim ben size. Onlar aldıkları ürünün bizim gibi değil. Biz mesela geldiği zaman müşteri, biz direkt kuzunun içinden çıkartır veririz. Veya direkt şöyle gösterelim etleri. Direkt etlerden kesip veriyoruz yani. Oradan çıkartayım, dolabın altından çıkarayım, kenarından çıkarayım bizde katiyen yok. Müşterinin gözünün önünden veriyoruz. Müşteri şu tezgah geldiği zaman istediği yerden alabilir bizden.
Kıymayı çekerken gözünün önünde mi yapıyorsun, arkada mı yapıyorsun?
Hepsi, hayır, hayır, gözünün önünde, hepsi böyle gözünün önünde. Şu anda Veli Hanım da orada kesmekte bulunmakta. Hani gözünün önünde ne kadar istiyorsa biz hepsini gözünün önüne çekiyoruz. Şöyle bir şey de var bizden. Mesela kıymalık burada da var, orada da var, değil. Hepsi burada. Alıyoruz ürünümüzü, müşterinin gözünün önünde çekiyoruz.
Kaliteli et, sebze kullanmak ayrı bir şey, onu doğru pişirmek çok ayrı bir şey. Tabii ki kaliteli ürünü kullanıp da yanlış pişirmeden dolayı da kalite kaybımıza uğrayabiliriz. Yani taze bir eti, yumuşak bir eti yanlış kızarttığımız ya da haşladığımızdan dolayı onu sert yapabiliriz ve hatta lezzetini bozabiliriz. Lezzet derken de tabii ki bizim kullandığımız zeytinyağlar var. Ayvalık deyince haliyle zeytinyağı çok önemli. Bir de zeytinyağı konusunda bir iki cümle alalım arkadaşlardan. Nasıl zeytinyağı farkını olduğunu size anlatalım.
İsmim Hasan Baysal. Barbun'un çiftliğinin sahibiyim. Burada marketimizde görmüş olduğunuz tüm ürünlerimiz zeytinyağımız, etimiz, zeytinimiz, sabunumuz, sucuğumuz hepsi birebir kendi üretmiş olduğumuz ürünlerimizdir. Zeytinyağımız özellikle kendi tarlalarımızda, bahçelerimizden erken hasat etmiş olduğumuz zeytinyağlarımız vardır. Bunlar mesela şu natürel sızma erken hasat zeytinyağımız. Zeytinin ilk başlarında, zeytin daha yeşilken yeşil zeytinlerden elde etmiş olduğumuz zeytinyağlarımızdır. Bir de taş baskı zeytinyağlarımız vardır. Taş baskı zeytinyağı da Eski usul, eskiden mesela taşlarla, değirmen usulü taşlarla zeytinin ezilip şu şekilde şurada gösterebilirim size. Bizim torba dediğimiz şu torbaların içine zeytinin hamurunun konularak preste sıkılıp doğal bir şekilde ilaçsız elde etmiş olduğumuz yağlardır. AYVALIK coğrafi işaretli zeytinyağlarımızdır. Tamamen bölgenin zeytinyağlarıdır. Bunlar da sıcaklığı en fazla 26 derece olarak sıkılıp elde ettiğimiz zeytinyağlarıdır. Mesela normalde 5 kilo zeytinyağından 1 kilo yağ elde ediyorsanız soğuk sıkımda 7 kilo zeytinden 1 kilo yağ elde edersiniz. Fakat bunun kalite oranı yüksektir. Çünkü bir ısıl işlem görmediği için diğer yağlara göre bayağı kaliteli bir zeytinyağıdır. Tüm ürünlerimiz bu şekilde elde edilmiştir. Yani biz bunun tarladan sürmesinden, gübrelemesinden, zeytini hasat etmesinden sofralarınıza getirene kadar tüm işlemler bizim elimizden geçerek bunu biz yapıyoruz. Tamamen kendi ürünlerimiz. Dizem yağın inceliği ve kalınlığıyla ilgilidir. 0,8 dizceme kadar olanlar natürel sızma diye geçer. Yani yağın inceliği, kalınlığı, asit oranını simgeler. Yani 0,8'den yukarısı olanlar da 1,5 asite kadar şöyle şu şekilde. Bunlar da natürel birinci dediğimiz yine çok güzel yağlardır bunlar da. Bunları da tüm yemeklerinizde, salatalarınızda kullanabileceğiniz yağlardır.
Soğuk ve sıcaklarda, yani kızartmada kullanılan zeytinyağı ve salatada, mezede kullanılan zeytinyağı arasındaki hangisi kullanılsın, hangisini önerirsiniz?
Evet. O yağlarda natürel sızma zeytinyağını öneririz. Yani soğuk mezelerde, salatalarda kullanabileceğiniz zeytinyağı natürel sızma soğuk sıkım zeytinyağlarıdır. Bu görmüş olduğunuz erken hasat zeytinyağı, geçen yıl hasat şenliğinde, zeytin hasat şenliğinde sıkmış olduğumuz bu bölgenin diyelim, hatta bu bölgenin ilk sıkılan zeytinyağıdır. Mesela şimdi biz bunu sıkıldığı gün paketlediğimizde dibinde ufak bir tortu oluşmuştur. Bu tortuyu bile yani yağ dinlenmeden o gün içinde paketlendiği için kendi tortusu dibindedir. Bunu aynı o özünle biz bozmadan aynı şekilde hala ilk günkü gibi şişelendiği şekilde satışa sunuyoruz. Bunlar da erken hasat yeşil zeytinyağlarıdır.
Şimdi Hasan Bey'in anlattığı gibi envai çeşit zeytin ve zeytinyağları var. Dizemi var, dizemsizi var, taş baskısı var, var da var. Şimdi bunu bu kadar çeşitler içinde haliyle hilesi yapan da var. Hani o yüzden ben her zaman sizlere önermiş olduğum şey, kasapsa bildiğimiz yerden, peynirse bildiğimiz yerden, zeytin ve zeytinyağını da bildiğimiz yerden alalım ki böyle hilelere, merdiven altındaki olan satışlara denk gelmeyelim.
Siz mutlaka kendinizi bu şekilde koruyabilirsiniz. Bir daha Hasan Bey'e soralım. Burada zeytin ve zeytinyağında ne kadar hile yapılır? Ayakkabı boyasından tutun, envai çeşit fındık yağı, çiçek yağı falan diyerekten haberlerde duyuyoruz. Bunlar gerçekten var mı? Bunu üreten Hasan Bey'den bir soralım. Nelerden karşılaşıyoruz?
Öncelikle üzerinde coğrafi işaret Ayvalık patenti olan yağlarını alırken bu yağları tercih etmeleri gerekmektedir. Çünkü zeytinyağı en çok hileyi kaldıran gıda maddelerinden biridir. Mesela pamuk yağıyla bir zeytinyağını karıştırabiliyorlar. Çiçek yağıyla karıştırabiliyorlar. Yani güvenilir bilinen firmalardan alınırsa gerçek zeytinyağının tadını almış olabilirler. Şimdi normal bir karışımlı yağının fiyatı daha ucuz olabilir ama bu gerçek zeytinyağı değildir. Yani üzerinde coğrafi işareti olursa bu gerçek Ayvalık zeytinyağı olduğunu simgeler. Yani çok büyük bir hilelere maruz kalınabiliyor zeytinyağında. Bu sefer bunu bilmeyen tüketicilerimiz ise zeytinyağının gerçek lezzetine ulaşamıyorlar. Yani bu da tabii pazar için çok sıkıntılı bir durumdur. Yani bunu normalde 20 lira bir natürel sızma denen zeytinyağı Ayvalık zeytinyağı değildir. Gerçek bir zeytinyağı değildir. Şimdi bizim Ayvalık zeytinyağımız dünyada birinci sırada yer alan zeytinyağlarındandır. Başka Ege bölgesinin başka zeytinyağlarıyla Marmara bölgesinin zeytinyağlarıyla dahi kıyas olamayacak kalitededir. Ayvalık zeytinyağı denince bir farklılık özelliği içerir. Yani 25 lira toptan olan bir yağın 20 liraya bence kilo olarak satılması bu onun gerçek olmadığının belirtisidir.
Bugünkü menümüzde ciğer var ve ciğer, dana ciğerin farklı lezzetleri sunmak için mantarlı soğanlı yapacağız. Birisinde domates ve soğan ve sarımsaklı yapacağız. Birisini de tereyağı da kızartacağız. Az bir şey zeytinyağı kullanarak. Tabii zeytinyağı deyince çok farklı kaliteler var. Bunun kızarttığında zeytin bildiğiniz gibi zeytinyağı çok hassas. Yani ısıya geldikten sonra mevcut olan vitaminlerini kaybedebilir. Soğuk baskı ve taş baskı olan zeytinyağlarda bunların kıvamı çok farklı. Biraz daha böyle koyu oluyor ve zeytin buram buram zeytin kokusu vardır. Zeytin tadı vardır. Ve bunu kalkıp da soğuk mezelerde ve salatalarda genelde kullanılır. Mantarımızı, soğanımızı tavamıza aldık. Zeytinyağımızı ilave ettik. Şu anda onları kavuruyorum.
Değil mi?
İyi. Yeter.
Kasaptan dana ciğerimizi temizlendirdiğimizden sonra aldım. Bunu şimdi kuşbaşı şeklinde kesiyoruz. İnce ince. Bu sonrasındaki olanları da dilim halinde bırakacağız. Onları tereyağda kızartıyoruz. Diğeri de bu şimdi kavrulmuş olan soğanımız, mantarımız içine biraz domates vereceğiz. Onlarla beraber harmanlıyoruz sonradan hepsini. Farklı farklı lezzetler olsun diyerekten böyle tatları değişik değişik yapmak istiyorum. Burada dilimlenmiş olanları da hazırlayalım. Böyle sonradan bunları kızartacağız. Kavrulmuş mantarımız ve soğanımızın içine ciğerimizi de ilave ettikten sonra biraz baharat koydum. Biraz tuz ve sevdiğimiz baharatları. Tabii burada zevk meselesi. Biraz maydanoz yeşillik olarak da koyulabilir. Kekik seven varsa kekik, böyle dağ kekikleri var. Muazzam bir lezzet veriyor. Bu şekilde hazırlanmış olacak. Bu bitti. Diğer bölümündeki olan kısmını tereyağda kızartacağım. Ciğeri dilim halinde. Sonunu da domates sosunun içinde hazırlayacağız. Ve ilave olarak da pirinç pilavı veriyoruz. Böylelikle servise hazırlanmış olacaklar. Burada lütfen size bir tavsiyem. Ciğer lütfen piştikten sonra tuz ilave edin. Tuzu önceden verirseniz ciğer sertleşir. Sertleştikten sonra da maalesef o nefis olan kıvamını bir daha geri getiremezsiniz. Şimdi domateslerimizi ölene kadar pişirmiyoruz. Biraz içi çiğ kalıyor. Maalesef yemeklerimizi saatlerce kaynatıyoruz ve burada çok büyük vitamin kaybına uğruyoruz. Bunu yapmamak için bir kısmı pişiyor, diğer kısmı çiğ kalıyor. Zaten çok sevilen bir Sebze bunlar. Soğanlı çiğ yiyoruz, domateslerimizi çiğ yiyoruz. Az bir şey pişmiş halinde onu serviste sunacağız. Tabağımıza baktığımızda ciğerimiz yaprak ciğer olarak domates ve soğanlı sarımsaklı yaptık. Ortada olan kısmı mantarlı ve soğanlı ve en köşedeki olan salata üstünde zeytinyağlı. Tabii burada biraz kekik ilave edilebilir, maydanoz ilave edilebilir, çiğ soğan ilave edilebilir ama salatada soğan olduğu için onu da ilave etmedim. Bu şekilde üçlü bir farklı ciğer menümüz oldu. Afiyet olsun diyoruz.